Sevgili dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni sahilleri yeni keşfediyoruz. Sizler için dolaşıp sizlere tanıtıyoruz. Çok gitme oraya. Burada böyle kayaların altı oyulmuş dalgalarla. O taraftan, karşı taraftan su geliyor, giriyor, buradan çıkıyor. Dalga kuvvetli olunca bayağı bir yükseliyor buradan. Böyle. Aynı şekilde bu tarafta da var. Burası da aynı şekilde oyulmuş. Burada da havuzcuklar oluşmuş. Böyle. İlginç bir yer. Şuraya bir de iskele yapmışlar. Oradan herhalde daha sakin zamanlarda, dalgasız zamanlarda inip yüzüyor insanlar. Bir sürü oyulmuş dalgalardan mağara gibi her taraftan sular geliyor dalga vurdukça. Tamam.
Daha net gözüküyor. Gel önüme atayım sana.
<laughs> Ben böyle iyiyim. <laughs> Oh.
Herhalde aşkını dağlara taşlara yazmak böyle bir şey oluyor. Koca kayaya keskiyle kazıyarak Hüseyin Şehime. Herhalde altında da Aydın mı yazıyor, ne yazıyor bilmiyorum. Tam okunmuyor. Evet.
Sevgili dostlar, Babalı'dayız. Babalı'nın sahil şeridi çok uzun. Olduğumuz yer böyle geniş, ferah, karavanla insanların rahat durabileceği büyük bir alan. Bolca karavan gelebilir buraya. Tabii ki her şeyinizi kendiniz sağlayacaksınız. Elektrik, su, tuvalet. Ama ileride köyde cami var. Camiden gidip su alınabilir. Müsait yere boşaltmalarınızı yapabilirsiniz. Kirli su tankınızı. Alan mevcut. Ve şu ileride gördüğünüz kısım gene Babalı'nın plajı. O tarafta bir plaj var. O da oldukça uzun. Gidiyor böyle, görüyorsunuz. Upuzun bir plaj. Bizim bulunduğumuz yer kayalık bir alan. Sinan Bey oturdu, dinleniyor biraz. Bayağı bugün yol geldik. Biraz zorlu yollardı. Biraz dinlendiniz mi Sinan Bey?
Dinleniyorum, denizi seyrediyorum.
Deniz zaten insanı terapi gibi, o dalgaların sesi.
Harika bir yer, temiz hava. Tertemiz bir yer.
Bu tarafta gene aynı şekilde gördüğünüz gibi şu karşıdaki uç noktaya kadar gene Babalı'nın sahili oluyor. Orası da plaj. Bu tarafta deminki gösterdiğim yerde plajdı. Bizim bulunduğumuz nokta kayalık bir bölge. Gene o uç noktada kayalıklar var. Orası da çok güzel. Biraz daha bulunduğumuz noktadan ileriye doğru geldik. Burada durduk ki şunu göstermek istedik. Bakın, özellikle bu girintili koy gibi yere
Kayık indirme yeri var.
kayık indirme yeri yapmışlar. Özel bir şekilde beton yapmışlar.
Buradan kayık indirip denize bırakmak için ya da denizden kayık varsa kayığı çekip almak için. Bu tarafa doğru da geldiğimizde o uzaktan gözüken kumsalın başlangıç noktasına geldik.
Burası çok güzel bir plaj. Normal araçlarıyla gelenler için de hemen yan taraf pansiyon, karşı taraf pansiyon.
Pek çok pansiyon var. Her yerde pansiyonlar, şeyler çok var burada. Yani
Kumsala plaj, çadır kurmak isteyen de kurabilir. Buraya kurmak isteyen de kurabilir.
böyle bu uzun kumsalın bu taraftaki ucunu şöyle size yakından gösterelim istedik. Burası da
Çok güzel ince kum plajı var. Karavanla da çok rahat kalınabilir.
yani alanlar çok, durulabilecek karavanla. Dediğimiz gibi sadece
Hemen pansiyonun yanı büfe.
burada elektrik, su kendiniz temin ediyorsunuz.
Market büfe şeklinde.
Öyle geliyorsunuz. O da zor bir şey değil. Karavancı için en kolay şey.
Buranın insanı biraz misafirperverdir. Gerekirse su lazım olduğu zaman pansiyondan da istenir. Zaten yan tarafı da pansiyonun market.
Marketten alışveriş de yapılabilir. Marketler var zaten birkaç tane ben gördüm. Var yani. Sıkıntı yok.
Şuraya da araçla inilebilir aslında. Yani şu alana inen bir yol var. Biraz dik, ben inmedim.
Alttaki depomuz biraz sıkıntı yaratıyor bize böyle bu tarz yerlerde.
Bizim ama yol var, iniliyor aşağıya.
Yani.
Şurada da durulabilir karavanla. Çadırda kurulabilir. Bu alanda, bu kısımda veya kumda çadır kurmak isteyenler de kurulabilir. Buraya da 3-5 karavan sığar. Daha fazla da sığar. Üst tarafta da durulabilir. Benim durduğum yerde de durulabilir. Burada bir mağara var. İnci Hanım herhalde hazine bulmaya gitti. Mağarada kaybolmayasın.
Hazineyi bizden önce çalmış götürmüşler.
Ayı çıkmasın ayı.
Vallahi kış uykusundan her an uyanabilir.
Taş düşebiliyor, ayı çıkabiliyor.
Vallahi çıkar mı çıkar. İleriye doğru fazla dalmamakta fayda var. Öyle ince ince.
Yurdum insanı çöp atmayı çok seviyor. Her yerde. Maalesef.
Şimdi de Babalı sahilin diğer tarafına geldik. Burası da gördüğünüz gibi çok uzun bir kumsal. Gençler yazın plaj voleybolu oynuyorlar. Ve ayrıca burada şu ileride gördüğünüz beyaz binanın orada sörf kulübü var. Burada sörf yapmak isteyen gençler gelip oradan belki kiralama olayı vardır, sörf yapılabilir ya da kulübe katılıp sörf öğrenebilirler. O kadar çok pansiyon, o kadar çok bungalovlar var ki her tarafta çok aşırı yapılmış. Yani evlerden bahsetmiyorum bile. Köpekler geliyor. Ne oldu? <laughs>
Evet İnci Hanım, niye kaçtınız? Senin dostların orada bak.
Bakayım. Bak orada gidiyorlar, uzaklaştılar. Üçü birden üstüme saldırdı. Ne yapayım yani? Bekleyeyim de beni kolumdan bacağımdan kapsınlar mı?
Bir şey yapmazlar.
Arabaya zor attım kendimi.
Onlar yabancı görünce geldiler.
Ha, geldiler, bir tadına bakalım dediler. Ben zor attım kendimi arabaya.
Bir şey olmaz. Sevgili dostlar, bugün de Babalı'yı tanıttık sizlere bu videomuzda. Abone olmayı unutmayın. Sonraki videolar gelecek. Daha çok yer var gezeceğimiz.
Kandıra sahillerini size tek tek tanıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Değişik yerleri, değişik gizli saklı yerleri tanıtmaya çalışıyoruz. Ve bazıları bilinen yerler ama tabii Kocaeli'de olanları biliyor. Başka şehirlerde, İstanbul'dan veya Sakarya'dan olanlar fazla bilmiyor buraları. Tekrar görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum.
Merhaba.